Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni platform olan Instagram'ın yeni çıkardığı uygulama threads'in takipçi hilesini çekeceğiz. Platform yeni olduğu için arkadaşlar ilk zamanlarda takipçi kasmak ve en önde olmak çok önemli. Ve bu videoyu izliyorsanız çok şanslısınız ki ben size e, takipçi hilesini buldum. Şimdi size e, bu yeni çıkan uygulamanın takipçi hilesini nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk olarak size siteyi tanıtayım. Sitemizin ismi S M M takipçiniz nokta com. Hızlı üyelik bölümünden kolay bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Gerekli bilgileri doldurup kayıt oluyorsunuz hızlı bir şekilde. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi size sitede hangi servislerin olduğunu göstereceğim. İşte yeni çıkan threads uygulamasının takipçi hizmetleri, Instagram takipçi servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, Facebook servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri, takipçi, abone, izlenme, yorum, TikTok takipçi servisleri, izlenme servisleri ve daha birçok servis mevcut arkadaşlar. Aşağı indirdiğinizde de üyeler özel ücretsiz hizmetler mevcuttur. Bunu da görebilirsiniz. Şimdi size nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle butonuna basıyorsunuz. üçte güvenli ödeme P T R mevcuttur. İster kart ile ister havale ile ödeme yapabilirsiniz. İsterseniz de U S D ile ödeme yapabilirsiniz. Bu arada iki yüz T L ve üzeri yüklemelere yüzde üç bonus bakiye, bin T L ve üzeri yüklemelere yüzde beş bonus bakiye, beş bin T L üzeri yüklemelerde yüzde on bonus bakiye hediye otomatik olarak ekleniyor. Siparişle ilgili bir sorunuz olursa destek talebi mevcut. Destek yazan yerden destek alabilirsiniz. Destekler. Şimdi gelelim asıl, asıl takipçiye arkadaşlar. Ee, yeni uygulamayı ilk olarak göstereyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an yüz yetmiş takipçim var arkadaşlar. Size nasıl bir dakikada bin takipçiye ulaşacağınızı göstereceğim. İlk olarak ya profil linkinizi ya da kullanıcı adınızı kopyalıyorsunuz. Biz profil linkini kopyalıyoruz. Buradan ister Türk takipçi ister gerçek takipçi sipariş oluşturabilirsiniz. Biz gerçek takipçiyi seçiyoruz. Link yazan yere dediğim gibi ister profil linki ister e, kullanıcı adını girebilirsiniz. Miktara da e, minimum elli maksimum on bin olarak e, giriş e, yapabiliyorsunuz. Biz şu an e, yüz adetle başlayalım. Gördüğünüz gibi yüz adet sadece yirmi sekiz lira. yüz adet sipariş oluşturuyoruz arkadaşlar. Sipariş oluştur butonuna bastık. Siparişleri siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Siparişimiz beklemede çok hızlı bir şekilde gönderim yapacak. Gördüğünüz gibi takipçi sayımız yüz yetmiş. F beş atıyoruz. iki yüz yetmiş yedi oldu arkadaşlar. Takipçiler anlık geldi. Bir saniye bile geçmeden tüm takipçiler gönderim yaptı. Şaka gibi arkadaşlar. Sadece bir saniyede yüz takipçi geldi. on bin takipçi alıyorsunuz. Bir saniyede on bin takipçiniz oluyor. Siz de bu kadar kısa sürede takipçi sayısına ulaşmak istiyorsanız bu, bu servisi kullanabilirsiniz. Sadece takipçi değil, beğeni, yorum e, servisleri de mevcuttur. Onları da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Türk beğeni, rastgele yorum, paylaşma, e, Türk takipçi bu servisler de mevcuttur. Fiyatlar şu an mavi tikli yorum hizmeti de mevcut arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Özel yorum hizmeti de mevcuttur. İstediğiniz yorumları da yaptırabilirsiniz. Yorum başına bir satır bırakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Mavi tikli paylaşma hizmeti de mevcuttur. Şurada gördüğünüz gibi maksimum on adete kadar yapabiliyorsunuz. Tekrar S beş atıyorum arkadaşlar. Takipçimiz iki yüz yetmiş yedi idi. Şu an iki yüz seksen oldu. Fazladan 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 takipçiler gelmeye devam ediyor. Takipçimiz yüz yetmişti. Şu an iki yüz seksen oldu. Sadece yüz adet sipariş vermiştik. Siz isterseniz bin adetten on bin adete kadar istediğiniz miktarı girebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu arada yüklediğiniz bakiye ile birlikte bonus bakiye ile fiyatlar daha da indirimli oluyor. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.